Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Evet, birkaç gün öncesinde yaptığım, yani yapamadığım videodan sonuç alamadık arkadaşlar. Paylaştığım bir önceki videodan bakarsanız görmüş olursunuz. Ee, bir önceki videoda yükseltme videosu diye adlandırdık ama pek de yükseltme videosu gibi olmadı. Ben o kadar emeğimin karşılığını alamadım videoda ve pek verimli olmadı. Ama yine de görsel açıdan atmak istedim. En azından ne harcadığımı görmüşsünüz. Beğenmişsinizdir umarım diyelim. Ya bir sonraki güncelleme değil de bir sonraki e, yükseltme İnşallah sorunsuz geçecek diyelim. Yavaştan videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şey, gördüğünüz gibi inşaatçımız yok. altı inşaatçı var. Geçen videoda altıncı inşaatçıyı almıştık ama videonun yarısında sıkıntı çıktığı için orayı göstermedi arkadaşlar. Evet, altı inşaatçımız var dedik. Henüz hiçbir inşaatçımız boşta değil. Şöyle baktığımız zaman en önce boşa çıkacak inşaatçı üç gün iki saat sürüyor. üç gün iki saat süreyi beklemeyeceğim arkadaşlar. İnşaat çekiciyle on üç günlük belediye binasını bitirip krala seviye vereceğim. Onun sebebi de gördüğünüz gibi kara iksir arkadaşlar. Kara iksirimin çöpe gitmesini hiç istemiyorum. Şu ana kadar yani sezon başladı. Yaklaşık iki gün oldu. iki gündür kara iksirler çöpe gidiyor. Yaklaşık da iki yüz elli üç yüz bin civarında bir çöpüm var. Öyle diyelim. Daha fazla çöp etmeden şuradan hemen altın bilet tarifesiyle verilen şurada ödüller kısmında almıştım zaten. Bu arada ikinci o e, videonun devamı gelecek arkadaşlar. Bu ay sonu gelebilir. Bu ay içi gelebilir. Onun kadar değil ama onun seviyesine biraz daha yakın bir video gelecek diyelim. Ve şöyle inşaat kitabını aldım. Şöyle on üç gün belediye binası dördüncü seviyeydi. beşinci seviyeye basmıştım. İnşaat kitabıyla bitirdim. Artık artık max bir belediye binası on üçüncü seviye oldu diyelim ve hemen bir inşaatçımız boştayken yüz doksan altı bin iki yüz kara iksir karşılığında altı gün yedi saat süreden de tasarruf etmek maksadıyla kralımı basıp kahraman kitabıyla bitirdim. Kahraman kitabım yoktu. Bugün şansıma dün e, şöyle bir söylemde bulundum. Lan keşke yarın kahraman kitabı gelse de kahraman kitabı alıp da kralı bassam dedim ve bugün kahraman kitabı geldi arkadaşlar. Bu da benim şansıma demek ki bir yerden tutmuyor, başka bir yerden tutuyor.
Bugün ne yapacağız? Evet, bildiğiniz gibi süper atıcı geldi. Süper atıcıyla deneyimlerimizi geliştireceğiz. Kara saldırılarına önem vereceğiz. Hava saldırılarından biraz uzak kalacağız arkadaşlar. Ama yine ejder yarasa kombinasyonu, ejder yarasa kombinasyonu vazgeçilmez bir kombinasyon. Benim için hava saldırılarında elektrodan kat kat daha iyi olduğunu düşünüyorum. Elektroların yavaş ve hazımsızlığı beni verem ederken yarasaların hızlı ve çabuk davranışı beni mutlu ediyor. Bu arada kara saldırısı yapacağız dedik. Kara saldırısında ne yapacağız? Bu arada on altı tane duvarım kaldı. Son on altı duvar bitiyor arkadaşlar. Duvarları bitireceğiz. Bugün basabildiğimiz kadar duvar basıp yolumuza bakacağız abi. Belediye binası on dört yolunda büyük bir ilerleme kaydettik bir önceki video dahilinde. Yolumuza tam gaz devam etmek suretiyle şöyle bir saldır diyelim ve eşleşme bulalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet güzel bir köy geldi ve bir milyon <coughs> çok pardon bir milyon bir milyon on binde kara iksir bir köy bulduk arkadaşlar. Ama köy biraz dandik bir köy. Nasıl saldıracağım, nasıl saldırabilirim buna? Şöyle kameramızı bu tarafa çektik. Biraz yakınlaştırdım. Nereden saldırsam? Şuradan kenar temizliği yapayım şu taraftan diyeceğim. Şuradan bir buz golem, arkasından iki, üç. Şuradan bir buz golem, iki, iki de buradan. Bunu hemen değiştirdim. iki yetiyi buradan saldım. Arkasından hemen atıcıları yaydım. Kral, kraliçe, büyük koruyucu, arkasından da tomruk fırlatıcı. Bir balon da şöyle şuraya gönderip kraliyeti buradan gönderdim. Hemen şurada bir öfke patlattım. Şurayı dondurdum. Büyük koruyucu özelliğine bastım. Kral, kral dışarıda kaldı ama hiç sıkıntı değil. Şurada bir şifa attım. Gayet iyi ilerlemedeyiz. Evet, şurada bir öfke patlattım. Gayet güzel yerde patlattık öfkeyi. Şurada bir görünmezlik. Çok iyi. Evet, kraliyetin özelliğine bastım. Şuraya bir dondurma. Evet, şuraya bir dondurma. Ah, ileri kaydı. Şuraya bir dondurma o zaman. Gayet güzel. Şimdi kraliçe tekli cehennem kulesine yakalandı, olamaz. Kraliçe tekli cehennem kulesine yakalandı. Çok pis korktum orada ölecek diye, kaybedebilirdik kraliçeyi. Şurada bir öfke patlatmalıyım. Orayı hızlandırmam gerekiyor. Orada süper atıcılar var. Süper atıcılar ve evet bir tane koruyucu var. Evet, köyü üçledik arkadaşlar. Gayet güzel bir üçleme oldu.
Köyde yani savunmaları her şey ayakta bir köydü. Ölü köy değildi. bir milyon bir milyon ganimetimizi tertemiz alıp çıktık. Evet, kraliçemiz hayatta, büyük koruyucu hayatta, iki tane süper dal kavuk ayakta. Süper dal kavuk yani eskiden adı dal kavuktu. Biz dal kavuk diye alıştığımız için dal kavuk diyoruz arkadaşlar. Şimdi adı minyon oldu. Gayet güzel bir üçlük attık arkadaşlar sizlerle beraber. Bakalım ne kadar ganimetimiz oldu. Evet. Bu arada dört x bonusu gitmiş. Hayırlı uğurlu olsun. Gayet güzel bir saldırı yaptık. Hemen ikinci saldırımıza geçip geliyorum. Beklemede kalın. Evet, yine gayet güzel bir ganimet geldi arkadaşlar. yedi yüz doksan yedi bin yani sekiz yüz bine bir milyon yirmi beş bin iksir geldi arkadaşlar. Bu sefer köy binası on iki geldi ama dalınmayacak gibi de değil. Şöyle hemen bir teftişimizi yapıp nereden saldıracağımıza göz kestirelim. Şuradan kırsam içeriye nasıl olur diye düşünmüyor değilim. Çaprazdan mı girsem acaba? Çaprazdan girebilirim değil mi? Şuradan bir buz golem, buradan bir buz golem. Hemen bunu gönderdim. bir iki üç, bir iki üç. Kral, kraliçe beklesin. Yetileri gönderdim hemen arkadan. Buz golemleri dondu. İşte bu, bu yüzden buz golemi aldım arkadaşlar kaleye. Şuradan kral, e, gönderdim onu da. Hemen arkasından süper atıcılar. Dışarı çıkmayın ne olur, dışarı çıkmayın. Şurada bir öfke hemen patlatıp dondurmayı elime aldım. Cadıları da arkadan gönderdim. Orada hortum çıktı. Hortum bizim işimizi bozdu. Birimler çok toplu kaldı. Şurada kraliyeti basmam gerekiyor mu? Gerekmiyor. Şurada bir büyük koruyucu özelliği her şeyi hepsini içine kapsadı. Gayet güzel oldu. Şurada bir şifa gerekir mi? Beklemedeyim. Hala beklemedeyim. Şurada bir öfke patlattım. Kraliyetin özelliğine bastım. Kralın özelliğine basıp burayı dondurdum. Gayet güzel. Şurayı da dondurdum. Çok güzel oldu. Şimdi şurayı bir adet daha dondurup şurada bir görünmezlik. Patladık. Orada patladık. Neden orada patladık acaba? Şurada bir şurayı tanklaması için bir öfke oraya attım. Şurada bir görünmezlik atabilir miyim? Kraliçe özelliği kullanıldı. Hadi artık şurayı görünmez yaptım mecburen. Bunu üçlememiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu üçleyemezsek yani ölelim yani. Belediye binası on iki köy üçlenmemesi elde değil. Evet, bunu da üçledik arkadaşlar. Her saldırı üç yıldız diyelim mi? Şu an iki saldırı yaptık ama her saldırı üç yıldız diyelim. Şurada da şifayı kullanalım. Ordumuz bozulmasın. Burada da güzel bir üç yıldız geldi. Ganimeti ağzı ağzına çaktık yine. Yine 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 bir milyon bir milyona yakın bir ganimetti. Güzel ganimetler bugün bizimle arkadaşlar. Her saldırı bir milyon, her saldırı üç yıldız. Evet, bonusla beraber bir milyon üç yüz bine yakın bir ganimet aldık arkadaşlar. bir milyon üç yüz bin. Bu arada Titan Ligi'ne doğru ilerliyoruz. Saldırıları yapa yapa lig çıkmaya başladım. Bildiğiniz gibi altın liglerde takılıyordum.
İlerleye ilerleye dört bin kupada olduk arkadaşlar. Hedefim efsane Türkiye sıralaması. Sizlerden desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ben hemen üçüncü saldırı için hazırlıkları yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yine bir köy bulduk. Belediye binası on üç. Savunmaları biraz düşük. Yani bizimki kadar var. Hero'ları elli ve elli dokuzuncu seviye kral kraliçe altı yüz bin altı yüz bin ganimet. Yani bu sana ne yapar? dokuz yüz bin dokuz yüz bin ganimet yapar. Bakalım buna nereden saldırabiliriz? Hemen şuradan bir yukarıdan bakayım. Orada kaya saçar ve şey... Evet, yukarıdan saldırabilirim. Kaya saçar orada imha edilebilir. Ama orada üç herosu var. Buradan saldırma taraftarıyım bu sefer. Bu sefer buradan saldıracağım. Şöyle bir adet büyücü gönderip şuradan yakınlaştır. Şuradan bir adet büyücü gönderip, ama orada kraliyet var. Kraliyeti beklemem gerekiyor. Neyse, ortadan dalayım abi. Şuradan gönderdim. İki yetiyi gönderdim. Arkasından cadılar. Hadi cadılar. Kral, kraliçe, büyük koruyucu. Kara nerede? Kara gönderdim. Hemen oradan gönderip bir öfkeyle şuradan tanklayıp kraliyeti de şu noktadan gönderip Klan Kalesi'nden çok büyük sıkıntılar, Klan Kalesi çok büyük sıkıntılar yarattı bize. Orayı dondurmam lazım. Aşırı derecede sinirlendim şu an. Büyük koruyucu özelliği ne? Aa, büyük koruyucu neredeymiş? Büyük koruyucu oradaymış. Sen nereye gittin büyük koruyucu? Öfkelendirmem lazım orayı. Çok kötü oldu bu sefer. Evet, bu sefer aşırı derecede kötü oldu. Ortadan birimler kayboldu resmen. Orta yok oldu abi. Kraliçenin özelliğine mecburen basmak zorunda kaldım. Şuradan bir balonu attım. Artık orası mefta. Oraya hiçbir şey yapamadım. Orada kraliyeti de unuttum. Evet, mecbur buradan yürüyeceğiz abi. Mecbur buradan yürüyeceğiz ama üçledik gibi ya. Köyde herhangi bir fazla bir şey kalmadı. Gayet hızlı, gayet seri, gayet de güzel bir ee, iş yapıyor bu ordu yani. Ben e, iki gündür bu ordu üzerinde çalıştım. İki gündür de bu orduyla savaş yapıyorum. Gayet güzel sonuçlar elde ettim. Tabi şurada bir öfke atarsam çok güzel olur. Biraz öne atmışım sanki. Yo, güzel atmışım. Evet. Tamam, görünmezliği elime aldım. Görünmezliklerin ikisi de çok işe yarıyor. Ben atmadım ama neden orada kraliyete atabilirdim. Sanırım yetişemedim. Orada çok dağıldı. Bir an gözüm karıştı. Gözüm karıştı yalnız. Cadıyı orada kurtaramadım. Orada hadi artık onları kurtarmalıyım. Şurada bir görünmezlik atıp orayı bir içeriye alalım. Şurada bir dondurma kullanıp orayı donduralım. otuz saniye kaldı. Hadi artık üçleyin abi köyü.
Üçleyin abi köyü hadi. Daha yalnız bir, bir yedi dört tane de süper atıcı hayatta gayet güzel iş yaptılar. Üçlük gelir mi? Son doksan dokuz. doksan dokuz değilmiş. Orada hava patlatıcı varmış. doksan dokuzda kaldı. Bu seferlik böyle olsun. doksan dokuz diyelim. Süre yetmedi. Gayet güzeldi ama orada yani ordu çok dağıldığı için o dağınıklığı bir an kestiremedim yani telefondan oynadığım için pek kestiremedim. Orada kaçırdım birkaç şeyi. Sıkıntı değil, yüzde yüz diyelim biz ona, süre yetti varsayalım. Ya bundan da bir şey olmaz. Nazardır yani. üç, üçte bir. doksan dokuzda gayet güzel bir sonuç bence. Üzüldüm mü? Tabii ki üzüldüm. Ganimeti ağzı ağzına doldurmak üzereyiz arkadaşlar. Burada ben ne yapacağım? Bir tane inşaatçımı göndereceğim ama öncesinde duvar basacağım. Hemen bir savaş daha yapıp gidelim. Ondan sonra ben videoyu montajlayıp YouTube'a atma çerçevesine gireyim arkadaşlar. Hemen ordumuzu hazırlayıp geliyorum. Evet, yine bir ganimet bulduk. dokuz yüz seksen sekiz bine altı yüz altmış bin gayet güzel bir ganimet. Bu ara ganimetler akıyor. Maşallah diyelim. Nazar değmesin. Şimdi nereden saldırmak daha mantıklı? Belediye binasının oradan saldırmak tabii ki de mantıklı değil. Oradan saldırırsak çok pis batarız abi. Şöyle yapacağım. Şuradan bir buz golem. Şuradan hemen tomruk fırlatıcıyı gönderdim. Arkasından beş tane cadıyı gönderdim. iki yetiyi de gönderip şuradan büyücüleri desteklemeye başladım. Şuradan bir buz golemi daha gönderip arkasından kral beklemedeyim. Bek, biraz bekleyeceğim. Biraz bekleyeceğim. Nereye gittikleri belli olsun. Şuradan beş tane atıcıyı yolladım. Nereye gidecekler çok merak ediyorum. Kraliçe, büyük koruyucu, bir öfke. Kraliyeti de şuradan gönderdim. Evet, dört tane öfke dondurmamız var. Şimdi dört tane dondurmayı bir tanesini şuraya kullanırsam çok iyi olur. Bir tanesini şuraya kullanırsam çok iyi olur. Şurada büyük koruyucu gir içeri, gir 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 gir. Büyük koruyucu içeri gir. Şuraya yanlış attım. Yine yanlış attım abi. Şuraya bir öfke. Şuraya bir dondurmayı nereye kullanacağım? Büyük, yalnız büyük koruyucunun özelliği hala duruyor. Ne zaman basacağım, nerede basacağım hiç kestiremedim. Şu an ordu üçgen halinde içeri girmeye çabalıyor. Nerede atabilirim, nerede kullanabilirim? Şurayı bir dondurdum.
Yalnız kahramanların da hala canları duruyor. Şurada kraliyeti görünmez yapacağım. Çok iyi oldu. Şuraya kral büyük aa üçledik. Yapa yapa üçledik vallahi. Vallahi üçledik. Şurada bir öfke, büyük koruyucu özelliği. Büyük koruyucu özelliğini sona saklayıp da bütün askerleri nasıl içeride alabildim? Buna ben bile şaşırdım arkadaşlar. Çok iyi saldırdığımı düşünüyorum. Siz neler diyorsunuz? Yoruma bekliyorum. Hadi bakalım. Eve dön dedik. Hiç hız kesmeyelim. üç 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 her saldırı üç yıldız diyerekten büyük ihtimal başlıkta bu olacak dedik. Ne yapacağız? Bir saldırı daha yapıp hemen birliklerimizi hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yine geldi dokuz yüz dokuz yüz bonuslarla birlikte bir milyon iki yüz bir milyon iki yüz demek bu. Ganimet akıyor maşallah maşallah. Şimdi ne yapmıştık? Biraz önceki saldırıda ters taraftan saldırıp garanti üç yıldız alıp koruyucu özelliğini sona saklamıştık. Burada da aynı sistemi deneyip buradan gireceğim arkadaşlar. Ne yapmıştık? Yani aynı sistemde bu da. Şuradan bir, bir, iki, üç, dört. Şuradan bir tane daha gönderdim. Cadıları gönderip kral. Bunu gönderip arkasından kraliçe, iki yetiyi önden salıp bir balonu şu noktadan gönderip kraliyeti de nereden göndersem, kraliyeti oradan göndersem tekli cehennem kulesi var. Bu taraftan gönderdim. iki, üç, dört, beş. Ortaya gidin abicim. Ortaya gidin abicim. Dağılmayın. Şimdi hiç beklemeden şu noktada bir öfke patlatıp ortayı canlandırmak istedim. Şimdi bir tane de o bu sefer iki tane şifa almışım. İki tane şifa almışım. Şurada bir şifa, bir dondurma. Şöyle bastım. Şurada bir görünmezlik. Bir öfke daha. Koruyucu nerede? Koruyucu, koruyucu neredesin? Koruyucu neredesin? Gel buraya. Koruyucunun özelliğine bastım. Kraliyeti de içeri aldık. Kraliyet, kraliçe orada. Kraliçe orada oyalanırken ben şurada bir öfke daha patlatıp şurayı canlandırmam lazım. Koru, onlar neredesiniz siz? Onlar neredesiniz siz? Lafa bakar mısın ya? Kraliyetin özelliğine basıldı. Evet, kraliyetin özelliğine basıldı. Zannedersem bu köyde üçledik arkadaşlar. Abi her saldırı üç yıldız ya maksimum. Garanti üç yıldız arkadaşlar. Ordu kesinlikle denenmeli. Orduyu kesinlikle denemelisiniz. iki buz golem, iki yeti, beş cadı, beş süper atıcı, bir balon ilaveten ne olur ne olmaz gibisinden. Ee, iki görünmezlik, üç dondurma, iki öfke, bir şifa. Şifa garanti olması için. Kalenize de iki buz golemi, bir cadı, bir büyücü, bir okçu alma imkanınız var.
Golem de alabilirsiniz buz golemi yerine ama buz golemi daha çok iş yapıyor gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyelim, videonun sonuna gelelim. Videoyu hala beğenmediyseniz ve izliyorsanız beğenip like atmayı unutmazsanız ve kanala abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar diyor ve evimize gidiyoruz arkadaşlar. Demeden neyi unuttuk? Tesla'yı basacaktık ama basmayacağım. Saldırı yapıp duvar basacağım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.